Merhaba, ben Esra, Logo Yazılım Destek ve Proje Hizmetleri ekibinden. Bu videoda sizlere enflasyon düzeltmesi için gerekli olan enflasyon endekslerinin programa nasıl girildiğini göstereceğim. Bunun için öncelikle Netsis sıra numarası aylık enflasyon oranları olan bir döviz tipi tanımlanmalıdır. Daha sonra bu döviz tipine her ayın son gününe denk gelecek şekilde açıklanan endeksler girilir. Endekslerin servis aracılığı ile indirilmesi isteniyorsa tüm enflasyon oranlarını güncelle butonuna basılıp indirilecek endeks tipi seçilir. Dinlediğiniz için teşekkürler.